Azra, Azra Oyuna Başladı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir değişik bir giriş yaptım. Azra dedim, pardon. Neyse, bugün biz <laughs> sizlerle beraber gördüğünüz, gördüğünüz gibi Clash Royale oynayacağız. Bir açılsın. İnternetim fazla, niye gelmiyor? Hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar bunu beklemek istemiyorum. Heh. Sesini açalım ya da. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bir savaş yaparak başlayalım. Şu an ayakta dolanıyorum. Pardon, biraz hastayım. yedi. Bu arada arkadaşlar bir bilgi vereceğim. Ben Büyü Vadisi'ne geçtiğim an ilk öncelikle bir e, şey yaptım. Yani ne desem. İlk öncelikle bir yedi, bir dakika konuşamıyorum. İlk öncelikle yedi seviyelik bir e, biri gördüm. Daha yeni başlamıştım ama. Ya bu ne ya? iki dakika öldürdü beni. Ha işte yeni başladığımda hemen öldürmüştüm yani. Daha ilk başlar başlamaz. Neyse, anlatmak istemiyorum, sıkılırsınız. Of ya, ateş ruhları biraz zor. Zor ne ya? Zor da. Birazdan gitti. Bir dakika, ilk öncelikle. Uf. Niye bu kadar zorluyor ki? Şu bombacıya şunu koyamayacağım ama arkadan ateş ruhları geliyor. Neyse, durdurduk. Bir şey atacak şu an arkadaşlar galiba. Al işte. Al işte ya. Ben ne yapacağım şimdi? Süre de az kaldı. Hızlı git. Oradan bombacı saldırıyor. Bizim ellettirmiyor bakın. Ben ne yapacağımı biliyor, iyi biliyorum aslında da. Al işte. Darırı. Kendi de üzülme işareti atıyor ya. Eksi yirmi dört kupa nereden? Ne demek? Neyse, bir tane daha savaş yapalım. Bu arada arkadaşlar destemi göstereyim.
Hadi <laughs> destem bu. Bu ve bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, çaktırmayın, bir desteğini kopyalayayım. Ha ha ha. Klandan bir arkadaşımın desteğini kopyaladım arkadaşlar. Ama bu videoyu izlerse görür zaten artık. Al işte. İksir veriyor arkadaşlar, şu oluyorum. Sonra her şeyi atabiliyorlar. Oha, üç silahşör de ne? Yok. Şöyle saldıralım. Ya tam dondurma koyuyorum. Aha, dev attı. Tekrardan koydum. Ya al işte ya, kazanacak. Bir daha istemiyorum. Şimdi prens göndereceğim. Bu desteği hiç işime şey yapmadı, yaramadı. Al işte. Of. Dondurmaya çok ihtiyacım var. Al işte. Bir daha atalım. Silahşörlere gıcık oldum. Ya hiç zamanım ya. Al işte.
Hayır. İstemiyordum böyle olmasını. İki kere kazandık. Neyse arkadaşlar, ben savaşa girip geliyorum. Evet arkadaşlar, klan arkadaşlarıma bir de şey yaptım. Videodayız gençlerle. Neyse bir savaşa geçelim. İnşallah kazanırım. Dua edin bana. Kendinize de etmeyi unutmayın. İki. İlk baştan atılır mı ya? Ya ne biçim mantık, Allah'ınızı seveyim. Beni kazansan da bunu kazanamazsın Prensiko. Can veremesek de şöyle verelim. Al işte. Valkür kendini bir havalı sanıyor. Çok gıcık oluyorum zaten. Olamaz. Bittim. Bunun, arkadaşlar iskelet ordusuna hiçbir şey atmazsanız hemen kazanıyor. Yani ben size öyle diyeyim. Burada şu küçük yavru ejderhamızı da bir gıcık edelim. Of ya. Ben de prens atacağım ama işte atamıyorum. Sen görürsün şimdi. Hadi bir de çarpma. Çarpma yapmam gerek yok. Al işte. Ya of ama ya ama ya bana ne ya?
Ben diğer savaşa geçeyim. Evet arkadaşlar, kendi destemi aldım. Bu sefer savaşalım. Minyon sürüsüyle öfke atacağım. Bilmiyorum. Şunları atayım ben. Ya da bir de öfke tam olacak şimdi. Ya al işte ya, tadını kaçırdın ya. yirmi beş cana kaldı. Zaten seviye beşler kolay. Bir tane cadı adalı atalım. yirmi beş canı kaldı. Niye oraya atmıyorsun? Ben de deli miyim neyim? Ve bir büyücü atalım da. Al işte ya. İlk seviyelik şeyi atarsam böyle olur. Şu an tek şansım dondurma. Annem konuşuyor oradan. Kusura bak. Tamam, bir tane burada. Ya Allah'ım ya. Hiç bitmeyecek ya. Hiç bitmeyecek. On olmasını bekliyorum şu an. Çünkü bu ikisini göndermem lazım. Galiba ben farkında olmadan yenildim sen. Bir tane daha atalım. Belki işimize yarar. Of ama ya. Prens atacağım. <coughs> Pardon. Hastayım biraz. Ya zamanım şimdi ya. Dondurma kullanalım şurada. Tam zamanda geldin iskelet ordusu. Arkadaşlar pardon, annem oradan konuşuyor ama. Hadi büyücü yaparsın. Hadi. Oh be. Sonunda be. İki kere kazandım, bir kere, yani iki kere kaybettim, bir kere kazandım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ve kazandığımı size gönderiyorum yani. Bu kazanışımı yani. Tüm arkadaşlarıma gönderiyorum. Hepinize bay bay. Hoşçakalın.